Merhaba millet, bugün sizlerle birlikte bir hayvanları ters çevireceğiz. Şu domuz, şu domuzumuz, şu koyunumuz, şu barışçılda neyse onu sonra gösteririm mesela. Şimdi örsümüzü koyuyoruz. İsim etiketine D büyük olmak üzere dinler bone yazıyoruz arkadaşlar. Sonra hayvanımıza sağ tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bütün hayvanlarda etki ediyor. Gördüğünüz gibi, hatta bekleyin. Oyunu barışçıldan çıkartıp şeylerde de denemek istiyorum. Zombilerde falan. Creeper. <laughs> Dur şeye koy dedim envanterime. Aynen. Şimdi zombi deneyek. <laughs> Bakın. <laughs> İskelet de <laughs> İskelet yanıyor lan domuz. Dur çağırdık. Örümceği de deneyelim. <laughs> Örümceğin böylece ameliyatınızı gerçekleştirebilirsiniz. Minecraft ameliyatları. Senin karaciğerin bozuk senin. Gel bakayım. Koyun. <laughs> Koyun. Ata bak. Atın kafasına bak. Bekle. Bekle, başkalarını da çağıracağım. Bekle. Neler? Magma küpü burada doğmaz herhalde. Cadıya bakalım bir. Bir yarasa önemli değil de. Creeper, iskelet, örümcek, zombi. Baltayı da çok merak ediyorum ben. Ben sizlerle birlikte bakıyorum zaten. Kurt'u çok merak ediyorum. Bakmayalım. Ahtapot. İneği de göstereyim. Ben ender şeyi gösterdikten sonra videoyu bitireceğim. Şimdi çıktık da. Of. <laughs> İnekler böyle sağabilirsiniz. İneğin memesine bakın. <laughs> Ahtapottan ters. Bu ters çevirmiyor. Bu zaten ters. Salak. Bunu düzeltmek için bir mod bulmamız gerekiyor. Mod değil aslında bu. Oha, Enderman gel lan buraya. Çakal. Çakal. Amına. Ha ha ha. Nereye gitti? Cadıya bakalım. Cadı. Cadı seni pişiririm. Cadı seni pişireceğim cadı. Balçığı çok merak ediyorum. <laughs> Böyle arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. <laughs> Ay şey ölmüş. Domuz. Domuz. Tekrar sağ tıkladığınızda. Peki bekleyin. İsim etiketini silip yapsak olmaz mı mesela böyle. Yine bunu silsek mesela. Atıyorum 4 yaptım. Aynen geri geliyormuş hayvanlarımız. Şimdi çok şaşmayın. Neyse ben size teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.